Toprak yatırımcısı Havva Satılmış ile Karma Dosyayı sunar.
Takipçiler, ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla 9 kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde %25, Türkiye genelinde ise %20 oranında kaldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.
Ulaşılmadık yine mahalle bırakmayacağız.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar. Değerli izleyenler, ben Havva Satılmış. Günlerden 29 Mart Cumartesi. Bugün Arefe günü. Karma Dosya'da karşınızdayız. Bugünkü Karma Dosya'nın yayın konuğu İkbal Otel Genel Müdürü Ali Gümüşhan bizlerle. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun bizler de iyiyiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Oteller yoğun.
Evet.
Bayram tatili de 9 güne çıktı malum.
Evet. Yani bayram tatili de dediğiniz gibi 9 güne çıktı. Zaten bayramdan önce bayram doluydu. %90 civarlarına gelmişti. Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra 9 güne çıkmasından sonra ara tatil ve bayram tatili birleşince idari tatili sayılınca 9 gün oldu bayram ve ara tatil. Tabii ki rezervasyon hızlandı ondan sonra. Bu hafta zaten bayram haftası oteller tamamen doldu. Bayramdan sonra da ara tatil başlıyor zaten. O öğrenciler, anneler, aileler falan geliyor. Orada bir hareketlilik başladı. %80 bir doluluğa ulaştı Afyonkarahisar'daki özellikle 5 yıldız otellerimiz şu anda %80 doluluğa ulaştı. Zaten bir tatil olduğunda Türkiye'de hemen akla Afyonkarahisar geliyor. Zaten kışın yani bir yaza da girmedik.
Termal şehri.
Termal şehri olduğu için gastronomi şehri aynı zamanda. Zaten biz daha önceki yıllarda da Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, ara tatile, sömestrede otellerimiz %100'e yakın doluluk sağlıyorduk zaten. Bu Ramazan Bayramı'nda da öyle olacağını düşünüyoruz şu anda. %80'lere de geçen hafta ama bu hafta %100'e çıkmak üzere şu anda.
Gelen konuklar genellikle il dışından mı yoksa şehir merkezinden de var mı?
Yok, genelde bizim misafirlerimiz İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir, Uşak, Adana, Antep başta olmak üzere 81 ilden gelen misafirlerimiz var Afyonkarahisar'a. Özellikle Güneydoğu'dan olan Antep, Urfa tarafından da gelenler var. Daha çok böyle baktığın zaman tabii ki nüfusun yoğunluğuna göre İstanbul başta oluyor. Ankara, Antalya devam ediyor bu şekilde. Genelde gelen misafirlerimiz 3 gün konaklama yapıyorlar.
Genellikle 3 gün.
Genellikle 3 gün. Ama bu sonuçta 9 gün tatil olunca 3-3 yani 3-3'e bölünmüş oluyor. Baktığınızda her misafir geldi 3 Giriş çıkışlar beraber 3 paket konaklama şeklinde gerçekleştirdiğini düşünüyoruz konaklamanın.
Hı hı. Hı hı. Sirkülasyon sürekli devam ediyor. 3 gün 3 gün şeklinde.
Devam edecek, öyle olacak da. Zaten otellerimizin çoğunda da sanatçı programlar var.
Hı hı.
Müzik aktiviteleri var. Çocuklar için animasyonlar yapıldı. Biliyorsunuz Afyonkarahisar bir de alışveriş merkezleri de var. Bazı misafirlerimiz hatta alışverişlerini yapmayıp kıştan alışveriş şeyini, turizmi dediğimiz alışverişi de Afyonkarahisar'da yapmakta.
Hı hı. Hı hı.
Afyonkarahisar termal, gastronomi, alışveriş turizmi de gelişmeye başladı Afyonkarahisar'da.
Hı hı.
Yeni alışveriş merkezi açıldı biliyorsunuz Afyonkarahisar.
Evet.
Hem açık hem kapalı alışveriş merkezi var.
Hı hı. Turizm canlanırken bu arada ekonomi de yerinde saymıyor tabii.
Tabii.
Afyon'un ekonomisi de artmış oluyor. Yani alışveriş dengesi de.
Tabii alışveriş, tabii hediyeliklerini buradan alıyorlar.
Evet.
Hem lokum, sucuk zaten başta onu mutlaka %100 misafir %100 alıyor zaten onu.
Lokum, sucuk, kaymak onların da yüzü gülüyor. Hı hı.
Mutlaka Afyon'a gelen bir misafir mutlaka lokum, sucuk, kaymak gitmiyor, almadan gitmiyor.
Almadan gitmez mutlaka.
Yani eşi istiyor, dostu istiyor, hatta sipariş verip parasını gönderip bu misafirleri alıp komşularına falan götürüyorlar yani oradan.
Hı hı. Sipariş üzerine.
Bu bizim için çok büyük avantaj Afyonkarahisar için.
Hı hı.
Baktığınızda ben geçen yıl baktım Haziran ayındaki Kurban Bayramı'nda Afyonkarahisar'da günlük 500 bin araç üzeri araç geçmiş trafiği.
Hı hı.
9 günlük bir tatil vardı orada da.
Evet.
Yani her gün 500-550 bin araç geçmiş. Bunun %10'u dursa Afyonkarahisar'da konaklamasa bile alışveriş yapsa o bile alışveriş turizminin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Afyonkarahisar son yıllarda adını sıkça duyurmaya başladı. Ulusal basında, uluslararası arenada kendini göstermeye başladı.
Hı hı.
Bizim hedefimiz burada turizmciler olarak da zaten iç turizmde bir yere geldik.
Hı hı. Hı hı.
Afyonkarahisar'a ilgi yüksek. Ama biz dışarıda da misafir alma hedefliyoruz yani oradan da tanıtımlarımızı o şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Fuarlara katılıyoruz. Mart ayında hatta Sayın Valimiz Kübra Güren Yiğitbaş'ın önderliğinde, onun himayesinde Afyonkarahisar ITB Berlin Turizm Fuarı'ndan stand aldı. Büyük bir stand aldı.
Hı hı.
Orada Afyonkarahisar'ın tanıtımı yapıldı. Hem termali hem gastronomisi, tarihi turistik yerleri, işte Ayazini gibi yerlerin tanıtımı yapıldı 3 gün boyunca.
Hı hı.
Ben gitmedim ama bizim arkadaşlar gitti. Basından da izledim. Kendi arkadaşlarımızla görüştüğümüzde o feedbackleri geri bildirimlerinde ilginin çok yüksek olduğunu söylediler.
Hı hı.
Tabii ki onlar bize yansıyor. Yavaş yavaş yansımaya başladı.
Hı hı.
Yabancı misafirlerimiz de gelmeye başlıyor şu anda.
Yurt dışından.
Yurt dışından. Özellikle yaz dönemi mutlaka konaklama yapan gurbetçilerle beraber komşulardan getiren gurbetçilerimiz var.
Hı hı.
Konaklıyor. Hatta bizim 2 ay önce bizim otelde Hollanda İçişleri Bakanı bizim otelde konakladı.
Aa, ne güzel.
Çok onun eşi Türk ama kendisi ailesiyle beraber Türkiye ve Afyonkarahisar'ı çok sevdiği için tabii onlar haber vermeden basına, hatta Afyon'un pazarında gezdiler.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka yılda 2-3 kez Afyonkarahisar'a geliyor kendisi de buraya. Tabii o da Afyonkarahisar orada tanıtımını yapıyorlar Hollanda'da.
Ne güzel. Hı hı.
Yani biz bu tanıtımı yapa yapa Afyonkarahisar'ın tanıtımını yurt dışında yaptığımız sürece ileriki yıllarda yurt dışından misafir alacağımızı düşünüyoruz.
Hı
Aynı Antalya ve Marmaris'in aldığı gibi biz de alırız diye düşünüyoruz efendim.
hı. Hı. Etkinlikler nasıl? Sanatçı olacak dediniz.
Tabii otellerimizde şimdi her otelimizde farklı farklı aktiviteler var. İşte bazı otellerimizde ünlü sanatçılar var.
Hı hı.
Bayramın birinci, ikinci günü. İşte kim gibi Altay var.
Hı hı.
İşte Retrobüs gibi sanatçılarımız geliyor Afyonkarahisar'a.
Hı hı.
Diye yine bazı otellerimizde yerel sanatçılarımız var. Çocuklar için her otelde aktiviteler var.
Hı hı.
Animatörler var.
Hı hı.
Hem şehir dışından getirdiğimiz 9 gün boyunca çocukları eğlendirecek yerlerimiz mevcut.
Hı hı.
Onlar için hem müzik hem eğlence, gösteriler, şovlar devam ediyor otellerimizde.
Hı hı.
Zaten termal
Yani kalabalık ailelerinde rahatlıkla tercih edebileceği.
rahat. Tabii kesinlikle, çünkü onlar da alışkın. Her otelimizde mutlaka 200 ile 500 arasında çocuk konaklıyor.
Hı hı.
5 yıldızlı otellerimizde. Neden tercih ediyor? Aileleri hemen oteller bölgesi alışveriş merkezi olduğu için oraya gezi yapıyorlar.
Hı hı.
Çocuklarını bırakıyorlar orada. Kendileri hoşça vakit geçiriyorlar. Çocuklar eğleniyorlar orada.
Hı hı.
Yüzme havuzları zaten dışarıda ısıtmalı bütün otellerimizin.
Hı hı.
Hava soğuk da olsa yüzme havuzunu kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Termal havuzları kullanabiliyor.
Hı hı.
Bakımlarını yaptırabiliyorlar. Masajlarını işte cilt bakımlarını yaptırabiliyorlar.
Hı hı.
Afyonkarahisar gerçekten bu anlamda çok zengin bir potansiyele sahip.
Hı hı.
Otellerimiz, hizmetleri güzel, yemekleri güzel. Bu bayramda da biz misafirlerimize en iyi hizmeti sunacağız. Zaten onun için hazırlıklarımızı yaptık.
Hı hı.
Baktığınızda internet ortamında da otellerin almış olduğu puanlar, anketleri memnuniyet oranı çok yüksek. %90'ın üzerinde.
Hı hı.
Tabii bu memnuniyet arttıkça bir sonraki tatilde yanında bir misafir daha getiriyor.
Hı hı.
Hem konaklamamız artıyor, memnuniyetimiz artıyor, alışveriş imkanları oluyor.
Hı hı.
İnşallah bu şekilde devam edecektir. Tabii Afyonkarahisar'da son yıllarda şeyler de arttı. Baktığınızda şehirler, yani valinin, belediyenin yapmış olduğu fuarlar, aktiviteler,
Hı hı. Gastro Afyon var, Motofestler var, sınırsız festival var.
gastro festivaller, festival, bunlar da artınca sınırsız, evet sınırsız.
Karavan Fest vardı.
Tabii. Ondan sonra müzik festivali var, caz festivali.
Müzik festival, evet.
Şimdi Nisan, Haziran ayında onlar var.
Hı hı.
Bakıyorsun ondan sonra 30 Ağustos Zafer Bayramı haftasında Hem Zafer Bayramı etkinlikleri var.
Hı hı. Hı hı.
Hem de orada Dünya Motocross Şampiyonası yine Afyonkarahisar'da olacak.
Hı hı.
Bu yıl 8.si olacak.
Hı hı.
Bu sürdürülebilirlik de çok önemli.
Evet.
Baktığınızda uluslararası bir yarış, festival
Hı hı.
8 yıl boyunca devam ediyor.
Hı hı.
Sürdürülebilir yani. Bu da bütün dünyada Afyonkarahisar'ın reklamı olmuş oluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Caz ve Müzik Festivali çeyrek asırdır devam ediyor. Türkiye'de örneği yok bu şekilde devam eden. Ama Afyonkarahisar'da bu devam ediyor. Buradan Çekoslovakya'dan sanatçılar geliyor burada.
Hı hı.
Hem onlar burada şehirlerini deneyimlemiş oluyorlar burada.
Hı hı.
Hem bir aktivite olmuş oluyor şehir için.
Hı hı.
Hem de gittiklerinde Afyonkarahisar'ın güzelliklerini, değerlerini, markalarını kendi ülkelerinde anlatıyorlar.
Hı hı.
Anlatma imkanı buluyorlar. İnşallah bunlar artarak devam edecektir.
Hı hı.
Zaten her yıl üstüne koyarak devam ediyor bu etkinlikler.
Hı hı.
Biz turizmciler olarak bu işten memnunuz.
Hı hı.
Ben tabii ki sizin aracınızla burada Afyonkarahisar Valimiz başta olmak üzere Belediye Başkanımıza, Ticaret Odası Başkanımıza, kamu kurumu ve kuruluşlarının müdürlerine, işbirliklerine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
İşbirliği olmadan zaten başarı olmaz. Tabii ki basınımız da sizler de önemlisiniz.
Hı hı.
Çünkü basın olmadan Afyonkarahisar'ın tanıtılması mümkün değil. Sizler bizi devamlı çünkü bu haberler burada yerelde kalmıyor, uluslararası taşınıyor, uluslararasına taşınıyor.
Hı hı.
Bunlar bizim için de çok değerli.
Elbette.
Yani bizdeki enerjiyi bir sinerjiye çevirdiğimiz sürece, işbirliğimiz devam ettiği sürece Afyonkarahisar'ın bilinirliği, popülaritesi artarak devam edecektir.
Hı hı.
Baktığınızda ben yani Afyonkarahisar, ben 2007'de geldim. Ben buralı değilim, Fethiye'liyim. Muğla Fethiye'liyim.
Hı hı.
Turizm orada yapıyordum. İlk geldiğim yıllarda zayıftı.
Hı hı.
Yani bu kadar potansiyel vardı Afyonkarahisar'da ama niye tanınmıyor diye ben o zaman bir araştırma yapmıştım. Böyle gezmiştim. Afyon'a geldiğin zaman bir insan ne yapabilir diye. Gerçekten Afyonkarahisar'a gelen bir kişi 7 gün boyunca sıkılmadan zaman geçirebilir bu.
Hiç de dışarıdan göründüğü gibi içe kapanık ve sıkıcı bir il değil Afyon.
Değil. Tabii tabii ruhani bir şey. Yani burada rahatlıyorsunuz. Ben denizde olan bir yerden geldim. Şimdi oraya gitmek istemiyorsun. Niye? Afyonkarahisar bütün büyük illere, yani illere, metropol illere yakın bir bölgede.
Hı hı.
Geçiş noktası, yolların geçiş noktası, kavşak noktası.
Kavşak bir kent.
Toprakları bereketli,
Hı hı.
ürünleri kaliteli, mermer var burada mesela.
Hı hı.
Çok önemli. Mermer ile ilgili bir fuar da yapılacak.
Hı hı.
Şimdi Haziran ayında Afyonkarahisar'da ilki yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu etkinliklerin, fuarların arttığı sürece Afyonkarahisar'a da ilgi de artacaktır. İşte havalimanımız var.
Hı hı.
İşte hızlı tren Devam ediyor. O da 2027'de herhalde zannediyorum ki açılacak. 2026'nın sonunda açıklama yetişir mi?
Yani öyle bir açıklama yapıldı ama yetişir mi yetişmez mi?
Yani inşallah yetişir. Yani yetişirse bunlar, çünkü ulaşım ne kadar kolaylaşırsa o kadar misafir sayısı artacaktır, gelen olacaktır.
Evet, evet. Evet.
Ben Afyonkarahisar'ı önünü çok çok açık görüyorum. Turizmde, markaların tanıtılması anlamında.
Hı hı.
Bir 5-10 yıl sonra biz de bir Antalya, bir Kapadokya, bir İstanbul olabiliriz. Yani bunlar bir hayal değil, bir gerçek yani olması gereken bir şey, olası şeyler.
Hı hı. Hayal değil. Son derece olası şeyler.
Çünkü bu potansiyel var Afyonkarahisar'da. Biz bunun için çalışıyoruz. Sonuçta turizmde, otelcilikte bu markaların bir ayağı yani. Mermer bir sektör, işte turizm bir sektör, gıda bir sektör.
Hı hı.
Biz hepsini beraber birleştirdiğimiz zaman burada tanıtımlarda da aynı şekilde daha fazla misafir ağırlayacağımızı düşünüyoruz Afyonkarahisar'da.
Hı hı. Hı hı. Yani siz daha fazla misafir ağırlarsınız.
Evet.
Kentin ekonomisi daha fazla canlanır.
Tabii baktığınız zaman yeni yatırımlar, otelli yatırımlar var. Yani yatırımcı ileriyi görmese, fizibilite çalışması yapmasa zaten bu kadar büyük yatırımlar yapmazlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yeni yeni oteller geliyor. 25.000 yatak var. Baktığınız ileride 30 bine çıkacak bu yatak kapasitesi.
Hı hı.
Tabii yatak kapasitesinin nitelikli olması önemli. Zaten Afyonkarahisar'da %80 nitelikli yataklarımız, hizmetlerimiz mevcut.
Hı hı.
Zaten denetimler bu şekilde Turizm Müdürlüğü, bakanlıklarca yapılmakta.
Hı hı.
Yani bu hizmetlerin devam ettiği sürece önümüzün açık olduğunu düşünüyorum ben.
Düzenli misafirler de geliyor. Geçen yıl gelip bu sene tekrar memnun kalıp gelenler de vardır. İlk kez gelenler de vardır. Yorumlar nasıl oluyor? Geri dönüşler nasıl oluyor misafirlerden?
Şimdi biz tabii yani baktığınızda yorumlar hem biz yüz yüze aldığımız telefon görüşmelerimizde hem de internet ortamına baktığınızda işte Afyonkarahisar'a gittik ile bir İkbal veya başka da bütün diğer otellerimiz de aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
İşte yemekleri çok güzeldi, hizmetleri güzeldi, tekrar geleceğiz gibi yorumlar yazılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu yorumları gören ilk gelecek olan misafirler de o yorumlara bakaraktan geliyor Afyonkarahisar'a.
Hı hı.
Baktığınızda bunların da memnuniyet oranı %90'ın üzerinde.
Hı hı.
Tabii ki hedefimiz %100 memnun edebilmek. Tabii %100 de insanı %100 memnun etmek de çok zor ama biz tüm otelciler hedefimiz tüm misafirleri memnun edebilmek. Memnun edemediğimiz misafirleri de bu şekilde telefonla arayıp onları ne istediklerini sorup tekrar geri kazanım sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok önemli misafir açısından.
Hı hı.
Biz sonuçta misafirimiz ilk önce parasını almak şeyle bakmıyoruz. İlk önce onlara memnun edelim. Ondan sonra parasını mutlu şekilde versin.
Hı hı.
Yani biz hiçbir turizmci ilk önce misafirin parasını alalım.
Hı hı.
Müşteri olarak bakmıyoruz zaten. Evimize gelen bir misafir olarak görüyoruz gelen misafirlerimizi Afyonkarahisar'da.
Fiyatlar da elbette burada söylemek istemezsiniz ama yani Bu potansiyele rağmen çok çok da yüksek fiyatlar değil, değil mi?
Yok, bütçe her bütçeye uygun otellerimiz var.
Hı hı.
Tabii ki otel maliyetleri çok yüksek.
Hı hı.
Yani personel, enerji gideri olsun, işte operasyonel gider olsun gerçekten çok yüksek.
Hı hı.
Milyon milyon TL'lik giderlerimiz oluyor otellerimizde.
Hı hı. Mutlaka.
Tabii ki her otelin de yapısı itibariyle, fiziki yapısı itibariyle ona göre gelirini hesaplıyor.
Hı hı.
Biz hesaplamayı yaparken işte giderimiz, toplam giderimiz şu, işte bu ayda bu kadar gelir edeceğiz, şu fiyattan gelir elde edeceğiz, şu kadar doluluk sağlayacağız.
Hı hı.
Ondan sonra para kazanabilirsek ona bakıyoruz.
Hı hı.
İlk önce bir zarar etmeye bakıyoruz otel olaraktan.
Hı hı.
Baktığınızda ne yapıyorsunuz? Düşük, mesela Ramazan ayı çok düşüktü.
Hı hı.
Tüm otellerimiz zarar etti burada. Bu zararımızı işte bayramla ve ara tatille beraber kapatmayı düşünüyoruz oradan.
Hı hı.
Baktığınızda fiyatlarınız çok düşük olursa doluluğu arttırmanız lazım.
Hı hı.
Doluluğu arttıramıyorsunuz, fiyatı biraz yükseltmeniz lazım. O dengeyi biz sağlamak çok önemli.
O dengeyi sağlamak.
Ama bakıldığında Afyonkarahisar'daki otellerimiz her bütçeye uygun. Yani internette zaten fiyatlar var.
Hı hı. Evet.
Misafir tercih edecek. Bu uçak gibi. Bir yurt dışına gideceğiniz zaman ve bir uçak seyahati yapacağınız zaman işte 5.000'e de uçak var, 10.000'e de var. Ama konfor önemli oradaki, işte hizmet önemli oradaki.
Hı hı. Hı hı.
Afyonkarahisar'da aynı şekilde buna göre otellerde zaten yataklarını pazarlıyor. Ben çok yüksek olduğunu düşünmüyorum Afyonkarahisar'da otel fiyatlarını. Zaten tüm otelci arkadaşlarımız konuşup toplantılar yapıyoruz, görüşüyoruz, değerlendirmeler yapıyoruz.
Hı hı.
Biz sonuçta ben sadece bir İKBY olarak da düşünmüyorum. Ben aynı zamanda buranın Zafer Bölgesi Turistik İşletmeleri Derneği Başkanıyım.
Hı hı.
TÜROFED, Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet, evet.
Tüm Türkiye
Bütün oteller aslında koordineli olarak.
zaten koordine, yani Afyonkarahisar Otel'de gerçekten işbirliğimiz yüksek bizim.
Hı hı.
Tabii biz burada eksiklerimizi, taleplerimizi, isteklerimizi Federasyon, Türkiye Otelciler Federasyonu, TÜROFED bizim üst çatı var.
Hı hı. Hı hı.
O yönetim kurulunda biz bütün eksiklerimizi federasyona iletip, federasyon bakanlığa iletip hizmetimizi geliştirmek için çalışıyoruz bölgeli olarak da.
Hı hı. Oteller birbirini aslında rakip olarak görmek yerine kenti nasıl temsil ediyor?
Değil, yok. İşbirliği.
Aynı zamanda siz kenti temsil eden bir önemli bir noktasınız.
Tabii biz pazarlamamızı destinasyon olarak pazarlıyoruz.
Hı hı.
Her otel tabii kendini pazarlıyor. Her otelin bir satış pazarlama müdürü, ekibi var.
Mutlaka.
Ama biz bir gittiğimiz fuarlarda kendi otellerimizden ziyade Afyonkarahisar'ın destinasyonunu tanıtıyoruz.
Hı hı.
Afyonkarahisar'ın ürünlerini, markalarını tanıtıyoruz ki Afyonkarahisar'a misafir gelsin, tercihini ona göre kullansın.
Hı hı.
Otelleri seçsin, konaklasın. Sonuçta Afyonkarahisar'a gelecek olan bir kişi bir otelimize konaklayacak, bir yerden alışveriş yapacak. O da başka birisini getirecek. Ama biz birbirimizi kötüleyerek veya birbirimizi aşağı çekerek de pazarlama olmaz zaten. Böyle bir şey yapmıyoruz zaten. Böyle bir şey de olamaz zaten.
Hı hı.
Bir uyum var bizim içimizde. Zaten bu uyum valilikten, vali Hanım'dan başlıyor, bizim Kübra Sayın Valimizden aşağı doğru iniyor. Biz zaten işbirlikleri, bütün işbirliklerimizi anlatıyoruz. Nasıl bir yol izleyeceğiz tanıtım için. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Herkes bu konuda işbirliği yapmakta. Biz Afyonkarahisar'ımızı daha fazla nasıl tanıtabiliriz uluslararası anlamda? Buna önem veriyoruz. Hatta geçenlerde ben bir hikaye anlatayım size. Türk Hava Yolları biliyorsunuz Türkiye'nin milli bayrak taşıyıcısı. Sağ olsun onun başkanı Sayın Ahmet Bolat Bey Afyonkarahisar'da geldi burada yönetim kurulu toplantısı yaptı. Afyonkarahisar'ı çok beğendiler. Türkiye'de Afyonkarahisar'a çok büyük ilgi gösteriyor. Bunu ben biliyorum yani telefonla arayıp ne kadar yabancı geldi, daha ne yapabiliriz diye bana soruyor. Gerçekten bir turizm bakanlığı gibi çalışıyor. Böyle bir liderlerin, başkanların Türkiye'de olduğu sürece Türkiye'de tüm illerimiz yurt dışına tanıtılmış olacaktır. Türk Hava Yolları'nın çok büyük katkısı var. Türkiye'deki tüm 81 ile. Hatta kendisi hiç üşenmedi. Beni aradı. Güney Kore'de buradan Afyonkarahisar'dan kaymak, bal gönderdik, lokum gönderdik. Orada Afyonkarahisar'ın reklamı yapıldı. Milyonlarca kişi YouTube'dan Afyonkarahisar kaymağını seyretti. Oradan Afyonkarahisar'a yurt dışına influencerlar gönderiyorlar. İşte geçen hafta Kazakistan, Dubai'den geldiler Afyonkarahisar'a. Buranın çekimlerini yapıp kendi ülkelerinde tanıttılar. Yani bu tanıtımlar ne yapıyor? İleriki günlerde, ileriki aylarda, ileriki yıllarda hatta Afyonkarahisar'a merak edip gelenler olacaktır. İşte biz bu merakı uyandırmamız lazım. Merak ettirmemiz lazım Afyonkarahisar'ı. Çünkü ürünlerimiz ve markalarımız var yeteri kadar bununla ilgili. Ama doğru zamanda doğru yerde tanıtmamız gerekiyor. Ben sizin aracınızla Türk Hava Yolları Başkanımız Sayın Ahmet Bolat başta olmak üzere bütün yönetime gerçekten ben hem şahsım hem Afyonkarahisar'dan çok teşekkür ediyorum. Biz onun meyvelerini birkaç yıl sonra yiyeceğimizi düşünüyoruz. Yine bizim Turizm Bakanlığı'nın Turizm Geliştirme Ajansı var. Biz o oteller, turizm acentelere biz oraya katkı payı, tanıtım katkı payı ödüyoruz. Onlar da bizim illerimizi yurt dışında tanıtıyorlar. Biz burada hedef ülkeleri belirliyoruz. Hedef ülkeleri belirledikten sonra burada tanıtım filmleri çekilip o ülkelerde yayınlanıyor. Tabii ki bunlar zaman alıyor. Bir anda tanıtıldığı zaman hemen olacak diye bir şey yok. Biz diyoruz ki yakın zaman, orta zaman, işte uzak zaman gibi planlamalar yaptık. Bizim yani bir 10 yıl sonra Afyonkarahisar bir Miami gibi olabilir, bir Paris gibi olabilir. Yani niye olmasın ki?
Belki süreç ister ama neden olmasın?
Süreç ister.
Ben bu şeyi görüyorum. Ben çok geziyorum yani bütün dünyaya da böyle arada sırada gidiyorum. Bizim potansiyelimiz gerçekten var. Bizim sadece eksikliğimiz tanıtımda eksikliğimiz var. Onu da işte bu birimlerle yaptığımız zaman Turizm Geliştirme Ajansı, Türk Hava Yolları'yla işte doğru adreslere bulduğumuz zaman doğru yere gidecektir tanıtımlar. Tabii bunun da çok daha büyük bize katkısı olacaktır.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün Ramazan ayının son günü. Çok güzel bir Ramazan ayı geçirdik.
Evet.
İnşallah bu Ramazan ayının bereketi, duası ülkemizin için hayırlı olur. İşte ülkemizin yaşayan tüm insanlar, tüm dünya sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmesini diliyorum. İnşallah yani bu dünya sonuçta hepimize yetiyor. İnşallah kavga gürültü olmasın.
İnşallah.
Herkes birlik beraberlik içinde geçerse Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Huzur hakim olsun inşallah.
Herkese sizin aracılığınızla iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Herkese Afyonkarahisar'a bekliyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim, Karma Dosya'nın bugünkü konuğu İkbal Genel Müdürü, İkbal Otel, Termal Otel Genel Müdürü Ali Gümüşhan oldu. Kendisi otellerin %80 dolulukta olduğunu söyledi. %100'e gitmeyeceği de meçhul, yani %100'e de her an gidebilir dedi. Misafirler genellikle 3 gün, 3 gün, 3 gün şeklinde tatil yapıyorlar ve bu sirkülasyon devam ediyor dedi. Genelde İstanbul'dan, Ankara'dan, Uşak'tan, Antep ve Urfa bölgesinden de çok sayıda misafirin geldiğini, hatta yurt dışından da çok sayıda misafir ağırladıklarını söyledi. Sanatçılar olacağını söyledi tatilde. Etkinliklerin çok kapsamlı olacağından bahsetti. Turizm sektöründeki gelişmenin gelen misafirlerin sadece turizmi etkilemediğini, sadece otellere para kazandırmadığını diyelim, kentin ekonomisini de canlandırdığının altını çizdi Gümüşhan. Efendim, verimli bir sohbet oldu. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Efendim, bugün orucumuzun son günü, Ramazan ayının son günündeyiz. İnşallah Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Yılına gününe keder eriştirsin. Rabbim nice Ramazan aylarına hep birlikte sağlıkla, mutlulukla, ailemizle, sevdiklerimizle birlikte sofradan bir kişi eksilmeden girmeyi nasip etsin inşallah. Ramazan bayramımız şimdiden mübarek olsun. Karma dosyanın sonuna geldik. Hoşçakalın.
Toprak yatırımcısı Havva Satılmış ile Karma Dosyayı sunar.
Sibel Hanım, herkese merhabalar.
Değerli takipçiler, ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla 9 kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde %25, Türkiye genelinde ise %20 oranında kaldı.
Türkiye'de ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız.